Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, alt ve orta gelir grubu için büyük bir sosyal konut hamlesi başlattı. Erdoğan'ın duyurduğu projeyle devlet beş yüz bin konut inşa edecek. Bu konutların bir bölümü satılmayacak. Piyasa fiyatlarının altında bedelle dar gelirli vatandaşlara kiraya verilecek. TOKİ tarafından yürütülecek projeyle amaç, fahiş kira artışlarının önüne geçmek ve dar gelirli vatandaşların barınma ihtiyacına çözüm bulmak. Tüm Emlak Danışmanları Birliği Başkanı Hakan Akçam, projenin bir yıl içinde tamamlanabileceğini ve başvuruların E-Devlet üzerinden alınacağını söyledi. Hak sahiplerinin kura yöntemiyle belirleneceğini aktaran Akçam, özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde uygulamanın acilen başlaması gerektiğini vurguladı. İstanbul Emlakçılar Odası Başkanı Nizamettin Aşa ise en büyük sorunun finansman olduğuna dikkat çekerek faizler yüksek, kredilere ulaşmak zor. Hem satılık hem kiralık konutlarda fiyatların vatandaşın gelirine uygun olması şart dedi. Anadolu Yakası İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Hakan Şişik de maliyetlerin konut alımını zorlaştırdığını belirtti. Şişik, devletin ev sahibi olduğu sistemin bu gücü olmayan vatandaşların barınma ihtiyacına çözüm getireceğini ifade etti. Projede öncelik dar gelirli ailelere, gençlere, yeni evlenen çiftlere ve emeklilere verilecek. Ayrıca O S B bölgelerinde çalışanlara da iş yerlerine yakın konut imkanı sağlanacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, beş yüz bin yeni konut için TOKİ ile hazırlıklarımız tamam diyerek projeye ilişkin mesaj verdi. Uzmanlar bu sistemin Türkiye'de bir ilk olacağını ve hem barınma ihtiyacına hem de kira sorununa çare olacağını belirtiyor.